Mustafa Bey hoşgeldiniz. Hoş nasılsınız? Sağolun, sizler nasılsınız? Teşekkürler. Biz de sizin kadar heyecanlıyız. Normal. Evet Olur siz de iyi. aslında ev sahibisiniz. Aynen öyle. Neler söyleyeceksiniz? Yine farklı bir Çağatay izleyeceğiz. Yani her zaman olduğu gibi Çağatay hep böyle bizi şaşırtan karakterlere giriyor. Ben hep ona derim. Türkiye'nin Johnny Depp'i gibisin yani sürekli karakter değiştirip tip değiştirme konusunda. Bu iş üzerinde de çok titiz çalıştı. Çok farklı bir karakter denemeye çalıştı. Demeydir. Ben hikaye biliyorum ama henüz izlemedim. Onun için ben de merakla bekliyorum diyebilirim. Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz şey peki? Olur. Oyunculuk, şarkıcılık var mı? Var, var inşallah. Yeni sezonda oyunculuk da var, müzik de var. İkisi <laughs> beraber devam etmeye çalışıyoruz. Müzikle olur. alakalı single mi olacak, single, albüm mü olacak? Single, Daha henüz single devam ediyoruz teker teker. Yine kendi yazdığınız şarkılar. Her zaman biliyorsunuz. Bu, bu şarkıların sahipleri var mı? Ben de kalsın ya. <gülüyor> Vardır. Pişt, <laughs> ben, ben de kalsın. <laughs> Çağatay Bey'le şarkılarınızı söylüyorsunuz ama Evet. bu single'da Beraber bir şey olacak mı? Beraber yazdığınız sözlerin olduğunu biliyoruz aslında. Hep birlikte yazıyoruz, birlikte çiziyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama o şu an çok fazla eşref biliyorsunuz. Yani evet. o çok yoğun gittiği için çok fazla bir araya gelip bir şeyler üretemiyoruz. İnşallah zamanı gelince üretiriz birlikte. Bir duygu daha var. Çağatay Bey'le birlikte bir sinema filme yazıyor musunuz galiba? Beraber oynayacağınızda söyleniyor. İyi inşallah. Yani bakalım. Hayırlısı öyle şeyler. Ben birazcık nasip inanırım. Onun için neler olursa ne güzel olur diyebilirim. Peki. Çok, çok teşekkür